Ne oldu?
Neden böyle gizli gizli girdiniz buraya?
Anlayamadım Bay Bittu. Buraya gizli gizli girmeme hiç gerek yok. Hem o şekilde de girmedim zaten. Arkey'e bu özel ve kutsal kolyeyi getirdim. Bunu onun boynuna takacaktım.
Hayır. Boynuna bir şey takma lütfen. Orada bir yarası var.
Madhubala, lütfen Arkey'in karısıymış gibi davranmayı bırak artık.
Karısı zaten o. Tabii öyle davranacak. Bayan Dipali, şu an için hastane ziyaretçi kabul saatinde değil. Biliyorsunuzdur. Ama aileden tek bir kişiye izin veriyorlar. Ve yenge de burada zaten. Yani karısı.
Bittu. Dipali. Kolyeyi bana verin, ben takarım.
Olmaz. Anladım. Arkey'i etkilemek için fırsat bu fırsat. Öyle değil mi? Ama ben asla buna izin vermem. Ve sakın onu bir tek sen düşünüyormuşsun gibi bir hava yaratmaya da çalışma. Evde hepimiz onun için çok endişeleniyoruz. Ve seni rol çalmana izin vermeyeceğim. Asla. Onu sadece sen düşünmüyorsun Madhu. Sadece senin aklın başından gitmedi. Bir şeyler için herkesten çok uğraşmış gibi görünemezsin. Sanki Allah bizim dualarımızı duymamış da bir tek seni dinlemiş gibi davranamazsın. Kendini bu kadar önemseme. Hatırlatmam gerekiyor mu? Bir daha söylüyorum. Ben Arkey'i tanıdığımda sen daha onun hayatında Madhubala olarak en ufak bir yere sahip değildin. Bazı ilişkiler sonradan kurulur. Ama kimileri de şans eseri değil doğuştandır. O seninle olan ilişkisini para verip aldı. Ya da şöyle diyelim, seni satın aldı. Sözde karısı. Bu bekleyebilir, başka zaman gelirim.
Ne tuhaf değil mi? Onu bugüne kadar kimse için böyle ilgiyle bir şey yaparken görmedim. Bugüne kadar hastanede ne zaman ona ihtiyaç olsa gelir, yarım ağızla dua eder, sonra da hemen çekip giderdi. Ama şimdi görüyorsun.
Bitti o.
Yenge sen böyle boş konuşanlardan sakın etkileneyim deme. Onlar böyle. Senin moralin bozulmasın. Sen onları küçük birer böcek gibi kabul etmelisin. Cır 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 öterler ve sonra gün ağarmaya başlayınca ortalıktan kaybolurlar. Sakın onları kendine dert etme. Ben buradayım. Hı?
Teşekkür ederim.
Rahat ol.
Arkey? Arkey? Hemen gidip doktor getireceğim.
Baba. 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 Baba benim yüzümden. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden. Beni bırakıp gittin. Benim yüzümden.
Arkey. Ne oldu Arkey?
Baba benim yüzümden gittin. Benim yüzümden öldün. Benim, benim yüzümden oldu değil mi? Öyle değil mi baba?
Özür dilerim.
Hayır Rishabh. Hayır, senin hiçbir suçun yok.
Hayır. Hayır, ben bir hata yapmadıysam. Neden? Neden gittin baba? Neden? Neden beni bir başıma bıraktın? Neden baba, konuş?
Arkey.
Ha?
Rishabh.
Ha?
Sakin ol.
Ha?
Sakin ol.
Ha? Ha?
Uyu hadi.
Ha? Baba, baba, baba.
Uyu Arkey. Uyu. Şey oldu. Sen bir kabus görüyordun galiba. Arkey? Arkey yapma, ne yapıyorsun? Arkey, Arkey lütfen kalkma. Yat Arkey lütfen. Arkey.
Her şey yolunda mı doktor? Her şey kontrol altında değil mi doktor? Yani bir tehlike yok değil mi?
Tehlikeyi kesin olarak atlattı.
Çok teşekkür ederim doktor, sağ olun.
Merak etmeyin, sorun yok. İzninizle.
Teyze.
Büyük, çok büyük yıldız Arkey. Tıpkı filmlerinde olduğu gibi hayatta da ölümle karşı karşıya geldi ve onu yendi. Bir sürü seveninin ıslık ve alkışları eşliğinde yeniden zaferle ayakta. Nasıl? Ne sanmıştın? Böyle filmlerdeki gibi konuşamayacağımı mı? Hı. Bak, baş sayfadasın. Okusana. Tabii hayranların neler yaptı bilmiyorsun. Aman Allah'ım, bir sürü hayranın sana neler yolladı. Çiçekler, mektuplar, kartlar. Bazıları kendi kanıyla mektup bile yazmış. Vay canına. Bak biri ne demiş. Hmm, sen başka bir şeysin. Büyük yıldız Arkey'sin. Evet.
Madhu sen...
Hatta bu duruma çok uyan bir dörtlük vardı galiba. Kimse benim öldüğüm gün pencereleri açıp bağırmadı. Kimse benim öldüğüm gün pencereleri açıp bağırmadı. Oysa hapşırdığımda bile insanlar bana dua ederlerdi. Ne güzel, <laughs> ne güzel.
Madhu beni...
Dur, ne diyeceğimi bitti öğretti bana. Yorum yok. Bu her şeyi açıklıyor zaten, değil mi?
Madhu ben...
Arkey? Al.
Madhu... Gece ne oldu? Yani ben... Sana bir şey soruyorum Madhu.
Peki tamam, söyleyeceğim. Dün gece öyle güzel uyudun ki bebek gibi uyumak derler ya, tam öyleydin. Gerçekten bütün gece tıpkı bir bebek gibi uyudun. Aslında ben de uyudum. Ha, hayır. Çok horladım çünkü o küçük gereksiz yastıklar burada yoktu. Ben kanepedeydim. Huzur içinde uyuduk.
Madhu ama ben nasıl...
Dur, bekle, ilaç saatin geldi. Ben hemen ilaçlarını alıp geliyorum.
Sen iyi ki öyle fazla horlamıyorsun. Yoksa Allah bilir nasıl uyurdum. Bütün gece uykusuzluktan ölürdüm. Ben hemen ilaçlarını getiriyorum.
कैसा इश्क ये कैसा जुनून है माही, बेकरारी में तू ही करार, तू रह के भी दूर मुझ में है रब्बा, जाने ये कैसा प्यार है। दीवाने तेरे दीवाने हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने। तुझसे है हंसी तुझसे उदासी, कश्मकश है रब्बा, रूठी हूँ फिर भी राजी, तू ही है मौला तू ही है काजी, तू ही है मौला तू ही है काजी, क्या करूँ मैं बयां तेरे इश्क पे जा कुर्बान।
हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने।
तेरे इश्क पे जान कुर्बान।
Madhu, Rishabh nasıl? İyi mi?
Evet.
Sen onu yeniden hayata bağlamakla kalmadın. İnsanlara tekrar güvenmesini sağladın. Madhu, konu sadece ettiğin duaların kabul olması değil. Ona kan verdiğini öğrendiği zaman ondaki değerin daha da artacak. Ve seni kendine daha yakın hissedecek. O zaman verdiğin sözü de tutmuş olacaksın. Bir anne oğlunu geri kazanmış olacak.
Umarım öyle olur anne. Ama ben sizden bir şey istiyorum.
Madhu,
Anne, Arkey'e kan verdiğimi lütfen ona söylemeyin. Bu hoşuna gitmeyecektir.
Madhu.
Anne lütfen. Söz verin bana.
Günaydın Bayan Kundra ve günaydın Bayan Bhatia. Hastanın durumuyla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Lütfen benimle gelir misiniz? Söylemem gereken şeyler var. Buyurun.
Demek yüce gönüllü fedakar kahraman kızımız yaptıkları için övülmek istemiyor. Ne kadar tatlı böyle.
Arkey, uyan hadi. Ben geldim. Uyan. İyi olduğunu duyduğuma nasıl sevindim anlatamam. Öyle mutluyum ki. Ama beni bir an için çok korkuttun. Mesela dün gece hiç uyumadım. Ama biliyordum. Benim Arkey'ime asla kötü bir şey olmaz. Yardım edeyim.
Uzak dur benden.
Anne?
Al, ikram. Arkey için bugün yine dua ettim. Hepimiz ediyoruz zaten. Bunu ona tam vaktinde yedir, tamam mı? Aslında hala inanamıyorum biliyor musun? Arkey resmen ölmüştü. Hayata dönmesi imkansızdı. Ama sen onu ölümün pençesinden çekip kurtardın kızım. Bugün hala nefes alıp verebilmesini sadece ve sadece senin ettiğin dualara borçlu.
Sen öyle görmek istediğin için öyle. Ama bir yandan şöyle de denebilir. Arkey asıl benim yüzümden az kalsın ölecekti.
Ama kızım...
Anne, seninle biraz konuşmak istiyorum. Gel.